Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Benim zararım ziyanım kim karışacak? Ne olacak? Ha? Ne olacak? Ha? Buraya ektik gene. Ne olacak?
Arkadaşımla aynı güne, aynı güne gittik. Arkadaşım biçimini yaptı. Ben daha hale bakıyorum. Daha hale bakıyorum. Benim bu zarar ziyanım ne olacak? E, adım Hüseyin Yağız. E, yirmi altı yirmi yıldan beri Aydın Tarım Kredi ortağım. Ekim ayında, Ekim ayında gittim. Yonca tohumu aldım. Yonca tohumu aldım. üç torba tohum aldım. otuz kilo tohum aldım. sekiz bin yüz lira para verdim. sekiz bin yüz lira para verdim. Alt dönüm yedi yüz elli metre alan için sekiz bin yüz lira otuz kilo tohum aldım. Üzerimde para yoktu. Hatta müdür bey dedim, bunu bir hafta sonra ödeyeceğiz dedim. Tamam dediler, verdiler. Verdiler. Bir hafta sonra gittim ödedim. Bana fatura vermediler. Ondan sonra tohumu ektik. Yan taraf komşuyla hatta o ekiyordu. Oradan makine çıktı, benim buraya geldi ekti. Komşu suladı, ben de suladım. İki defa. O da iki defa suladı. Onun dışarıdan açık tohum aldı. Sorun yok, çıktı. Arkadaşın şu an biçim yaptı. Benim tohum çıkmadı. Bindim arabaya gittim. Tarım Kredi Müdürü'nün yanına. Müdürüm bak bu tohumda bir sorun var. Arkadaşın çıktı. Sorun yok, benimkinde sorun var. Müdür de firmayı aradı. Firmanın elemanı geldi. İlk başta bu dedi ondan daha güzel olacak dedi. Acele etme dedi. Yoksa ben Ekim ayında tekrar bozup ekebilirdim. Kaybım fazla olmazdı. Geçen hafta çarşamba gittim. Müdür bey dedim, yeri ben hazırladım. Tohumu ekeceğim, benim tohumumu ver. Firmadan gelmedi dedi. Ben tekrar firmayı arayacağım. İki gün daha sabret dedi. Tohumu vereceğiz dedi. Daha sonra ben cuma günü gitmedim. Hadi ayıp olmasın diye. Pazartesi günü gittim. Müdür bey ben ekeceğim, yani tohumu ver. İşte firmayı, o firmanın numaralarını bana veriyor. Ben firmalardan tohum almadım. Ben iki yüz sayılı Aydın Tarım Kredi'den tohum aldım. Firmadan almış olsaydım zaten onun yanına gitmezdim. Daha sonra tohumu vermedi. Ben faturamı istedim. Benim o zaman faturamı verin. Zaten normalde bu yoncada destek var. Dönüm başı. Devlet bir destek veriyor bize. Normalde desteğini alacağım. Pekala ben olsaydı dahil fatura yok. Ben desteğini nereden alacaktım? Alamam. Ondan sonra bana elinde ben fatura yüklenince illa bana fatura vereceksin diye e, yanındaki memur arkadaşlar elinde dosya verin şunun faturasını ya diye eli şeyi. Benim adım var. Hüseyin Yağız'ın telefon faturasını verebilirsin diyebilir. Yakışmayan hareketler yapıyor. İşte kesmeyi unutmuşuz dedi. Kesmeyi unutmuşuz dedi. Yapacak bir şey yok dedi. Nasıl yok dedim ya, resmi yere giren para. Benim para dedim o zaman nereye gitti? Sen dedim el altından tohum mu satıyorsun?
Çünkü her girişin bir çıkışı olması lazım. Resmi yerler ben öyle bilirim. Ben çiftçiyim, cahilim ama öyle biliyorum. O adam da biliyor. Bu tohum parası o zaman benim nereye gitti? Ama faturayı ben almasam dahi o faturayı mecburen, mecburen kesmesi lazım. Bize çıkış fişinden hemen bana çıkış fişini verdiler orada. Ekim ayında çıkış fişini. Arkada depoya gittim. Depo görevlisi o fişten bana üç torba tohumu teslim etti. Çıkış fişi kesilen bir malın faturası olmaz mı? Ekim ayın çıkış fişlerini incelesinler. Çıkış fişi olan malın faturası olur mu olmaz mı? Bana onu açıklasın. Bu tohumu belgesiz satma yetkisi nereden geliyor ona? Ben eğer elimde fatura olsaydı tarım ilçeden zarar ziyan tespit ettirip, ettirip ben bu zararı karşılatırdım. Yanımdaki komşu şimdi şu an biçti. En azından benim burada bugün için iki biçim kaybım var. Daha önce ektim, on sekiz yirmi milyar masraf ettim. Şimdi şu an gene yirmi bin lira masraf ettim. Suladım, a, a, e, su, sular yoktu arsamdan. Saatte iki yüz elli, elli, elli milyon masraf ettim. Ben buraya bir suladım yedi saat, bir yedi yüz elli mazot aldım. İkinci bir daha suladığımda bir buçuk daha mazot verdim. Bu yeri tekrar bozdum, tekrar hazırladım. Tekrar makineyle, çünkü bunlar makineye ekiliyor. Tekrar makineciye para verdim. Benim bu zarar ziyanımı kim karşılayacak?